Şunu sormak istiyorum. Manifestonun giriş bölümü yayınlandı. Manifestoda demokratik sosyalizm, komünalite, zihniyet dönüşümü, kasti katil gibi birçok güçlü kavramla yeni bir düşünsel zemin öneriyor. Sence manifestonun gençlik açısından önemi nedir? Yani gençler bu manifestoyu nasıl karşıladı, ne kadar tartışılıyor? Bunları bize açabilir misin?
Heval, Önder Apo teoriye her zaman çok önem verdi. Yani PKK'nın ilk kurulduğu yıllarda da, öncesinde ideolojik grup döneminde de, Dev Genç'te de aslında o dönemlerde gençliğin ideolojik pusulası Marksist-Leninist, komünist paradigmaydı. Tabii reel sosyalizmin çöküşü ile beraber ortaya bir paradigmasal boşluk da çıktı. Önder Apo da bu paradigmasal boşluğu doldurmak için savunmalarında bize yeni bir paradigma sunmuştu. Manifestoda aslında bu paradigmayı daha da açan, daha da derinleştiren bir noktada duruyor. Mesela kastik katil, eksen çağı, aristokratik devrim gibi pek çok yeni kavram kullanılmış. Tabii bizim de gençlik olarak üzerimize düşen, başta Kürdistan gençliği olmak üzere bu paradigmayı benimsemek, bu paradigmayı ideolojik düstur edinmek ve bu doğrultuda Önder Apo'yu esas alarak reel sosyalizmin çözülüşünden sonra düşüşe geçen toplumsal hareketlenmeleri yeniden canlandırmak, yeni 68'ler yaratmak. Gençlik olarak da biz çağrının hemen ertesinde HDK olarak bir konferans düzenlemiştik. Demokratik Toplum için Gençlik Konferansı. DEM Parti Gençlik Meclisi'nin de savunmalar doğrultusunda çalıştayları olmuştu. Geçtiğimiz haftada internasyonel arkadaşlarla birlikte İstanbul'da bir panel gerçekleştirdik. İtalya'dan, Almanya'dan, Fransa'dan gelen gençler de Önder Apo'yu esas alıyorlar, Önder Apo'yu tartışmak istiyorlar. Tüm gençlerin, tüm Avrupa gençliğinin, Kürdistan gençliğinin, Türkiye gençliğinin heyecanı ve morali çok yüksek. Yeni bir çağa girdiğimizin, yeni bir döneme girdiğimizin farkında herkes. Buna da uygun olarak yoğunlaşmalarına devam ediyor.
Heval Özgür, şunu da sormak istiyorum. Yani şimdi demokratik dönüşümün öncüsü olan bir gençlik yani nasıl bir zihinsel ve entelektüel donanıma sahip olmalı? Ve ayrıca gençlerin özellikle hangi konulara yönelmesi, manifesto içinde tartışması ve derinleşmesi gerekiyor? Bu konuda neler düşünüyorsun?
Gençlik zaten her zaman dönüşümün ve değişimin öncüsü olmuştur. Mesela biyolojik olarak da aslında gençlik hücreleri en hızlı dönüşen gruptur. Yaşlılara göre daha hızlı değişir, dönüşür. Sosyolojik olarak da baktığımızda gençlik neyi temsil ediyor diye sorarsak eğer karşımıza katı düşünmemek, metafizik düşünmemek, akışkan olmak, diyalektik olmak cevabı kavrama çıkacaktır. Biz zaten bu yüzden Önder Apo aslında hepimizden daha genç. Önder Apo kendisini en çok İmralı tecrit koşullarına rağmen en çok değiştiren, en çok dönüştüren kişi. Biz de ona esas alarak tartışmalarımızı yürütüyoruz. Manifestoda ve giriş bölümünde de aslında benim dikkatimi çeken belli noktalar var.
Mesela Hegel'den bahsediyor. Marx'ın Hegel'i yorumlayışının yanlış olduğunu söylüyor. Mesela Marx'ın Hegel diyalektiğini fazla ileriye götürdüğünü, birbirini tasfiye eden sınıflara dayalı bir diyalektik kurduğunu söylüyor. Kendisi ise doğru diyalektiği temsil etmek istiyor. Alternatif bakış açıları sunuyor. Birbirini tasfiye etmeyen, birbirini besleyen diyalektikler sunuyor. Tarihi devlet komün ikilemi olarak okumamız gerektiğini söylüyor. Bunlar da tabii kuantumsal bilimsel bulgulara dayandırarak bunları söylüyor. Bu benim dikkatimi çeken bir nokta. Diğer bir nokta reel sosyalist parti örgütlenmesini eleştiriyor. Mesela tarihsel olarak PKK'nın de ilk çıkışına baktığımızda aslında Lenin'in büyük oranda geliştirdiği bir parti modelinden söz edebiliyoruz. Bu da aslında bir sınıfı iktidara taşımaya yönelik bir sınıfa devleti sunmaya yönelik bir örgütlenme modeli. İşte Mao'nun buna katkıları var. Ulusal kurtuluşçu. Bu da bir çeşit aslında bir ulus devletçiliktir. Bunları aslında Önder Apo'nun açtığını, sınıfı iktidara taşıma noktasında, ulus devlet kurma noktasında değil, demokratik ulus noktasında alternatif örgütlenme modelleri sunduğunu söyleyebilirim. Burada Komünler Birliği'ni daha çok öneriyor. Komünler Birliği'nin, demokratik birliğinin aslında hem uluslaşmak için, hem sosyalizm için, hem özgürlük için en uygun model olduğunu söylüyor. Bir diğer de önemli nokta Orta Doğu'da bir zihniyet devriminden söz etmemiz lazım. Önder Apo'nun mesela Allah kavramına dair çok ciddi değerlendirmeleri var manifestoda. Hazreti Muhammed ve diğer peygamberler üzerine de değerlendirmeleri var. Ümmetin entelektüel gelişimini sorguluyor. Bunun sorguluyor. İslam'ın durumunu sorguluyor mesela. Aslında Batı pek çok noktada Orta Doğu'nun da İslam medeniyetinin de gerisinde. Önder Apo çizgisinde bir Orta Doğu'nun zihinsel yeniden dönüşümünü, bir Orta Doğu Rönesansını başlatmamız gerekiyor. Önder Apo da manifestoda bunun için aslında çok güzel bir çerçeve çizmiş. Gençlere de sorumluluklar yüklemiş.
Peki şunu da sormak istiyorum. Yani manifestoda Önder Apo yöntem olarak özellikle tarihsel sosyoloji üzerinde çok duruyor. Kürt-Türk ilişkilerini doğru temelde yeniden ele alınması gerektiğini de söylüyor. Tam bu dönemde dijital medyaya baktığımızda milliyetçilik ve kutuplaşma körüklendiğini görüyoruz. Yani algoritmaların toplumun algılarını yönettiği de tartışılıyor birçok çevrede. Gençler bu dijital manipülasyona, algı yönetimine karşı nasıl bir yol izlemeli? Yani böyle bir ortamda gençlik nasıl bir bilinçle hareket etmeli? Bunu sana sormak istiyorum.
Tarihe baktığımızda Türklerin ve Kürtlerin kaderi çok uzun yıllar boyunca mukabiliyete ve barışçılığa dayanmış aslında. Malazgirt'te de mesela bunu görebiliriz. Osmanlı'nın da belli bir dönemine kadar bunu görebiliriz. Kürtler mesela Türklere pek çok alanda tesir etmişler. Yani mesela Fatih Sultan Mehmet'in hocası Molla Gorani örneği var. Kürt alimlerinin çok önemli bir yeri var. Aleviliğin öncülerinden Ebu'l Vefa el-Bağdadi, Büyük Mutasavvıf Mevlana Halid ya da Bediüzzaman Said Nursi gibi bunların hepsi Kürttürler ve Türk tarihinde çok önemli yerler tutarlar.
Yani aslında Avrupa'da ortaya çıkan ulus devletçi zihniyetin Osmanlı'ya tesir etmesiyle birlikte Osmanlı'da sahte, uyduruk ve hegemonik bir Türk kimliği inşa edilmeye başlanmış. Bu Türk kimliği büyük oranda Ermeni, Rum, Süryani ve Kürt düşmanlığı üzerinden inşa edilmeye başlanıyor. Aslında bu ulus devletin doğasıyla ilgili bir şey. Devlet eliyle uluslaşma bu şekilde oluyor. Nefret üzerine oluyor. Düşmanlaştırma üzerine oluyor. Zaten Önder Apo'nun devletsiz bir uluslaşma modeli olarak Komünler Birliği'ni önermesinin nedeni de ulus devletin doğasındaki bu kutuplaştırıcı yön diyebiliriz. Ya işte Cumhuriyet'in kurulduğu yıllarda da öncü kadrolar içerisinde Kürtler var. İşte Kürt halkı aslında büyük oranda Kurtuluş Savaşı'nı desteklemiş. Ancak Kemalist rejim 1924 Anayasası'yla birlikte kapsayıcılığı reddetmiş. Kürt, Ermeni, Rum düşmanı bir anayasa ortaya koymuş. Bugün yaşadığımız sorunların da kökeni aslında büyük ölçüde anayasaya dayanıyor. Ya aslında toplumsal gerçeklikler için inşa edilmiş gerçeklikler diyebiliriz. Gelinen noktada Türklük kendisini Kürt düşmanlığı üzerinden tanımlıyor. Böyle bir noktaya getirilmiş. Ya Türkçe bilmeyen Türklükle hiçbir etnik bağ olmayan insanlar bile Kürt düşmanlığı üzerinden Türklükle buluşabiliyor. Aslında Önder Apo'nun müdahalesi buna. Yani tıpkı hegemonik erkekliği öldürmeye benzetebiliriz bunu. Hegemonik Türklüğü öldürüyoruz burada. Dijital medyada gelişen tepki, süreç karşıtlığı, Kürt düşmanlığı da aslında bunun bir eseri. Yani içinde bulunduğumuz dönem dijital faşizm dönemi olarak isimlendirilebilir. Yani aslında bu tepki gösterenler de farkında. Onların biz hegemonik Türklüğünü öldürüyoruz. Burada Kürt düşmanlığı üzerinden tanımlanmış sosyal inşayı ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Ya Önder Apo aslında bu dijital medyanın gençliğe nasıl tesir edeceğini, nasıl bir işlev göreceğini çok öncelerden tahmin etmişti. Yani bu dijital medya gerçekten insanların zihnini ve düşüncesini ele geçiriyor. Yani kapitalizm büyük oranda bedenlerini ele geçirdi. Dijital faşizmle birlikte artık zihinler ve düşünceler de ele geçmiş durumda. Düşünmeyi unutmuş insanlar. Yani sosyal medya tarafından angaje edilen bir fikriyat bir angaje ediliyor. Ya burada ulus devlet zihniyeti dijital faşizmi de arkasına alarak aslında bu sürece karşı koymaya çalışıyor. Burada mesela geçtiğimiz sene şöyle bir akım da vardı. Yani Kürtlerin aslında varlığını ortaya koymasıyla birlikte Arap düşmanlığı üzerinden de bir Türklük oluşturma çabası vardı dijital medya üzerinden. Tabii tutmadı. Çünkü ulus devlet zihniyeti bir bütünen çöküşte. Yani Türk ulus devletçiliği de bu şekilde bir çöküşte. Avrupa'daki ulus devletçilikler de bir çöküşte. Yani Önder Apo'nun bu geliştirdiği süreçle birlikte Türklüğün içinden Kürt düşmanlığını çıkaracağız. Bu Türk tarih yazımının da önünü açacak. Türkiye Sosyalist Hareketi'nin de önünü açacaktır. Bunları söyleyebilirim.
Yani Ve şunu da sormak istiyorum, aslında tartışılması gereken çok önemli konular, önemli sohbetler. Yani manifesto bu tartışmaları, bu Barış ve Demokratik Toplum Manifestosunu daha geniş kitlelere yayılması için somut olarak ne yapılmalı? Yani okuma grupları, atölyeler, kolektif üretim gibi yani hangi araçlar kullanılabilir? Bunlar üzerine ne söyleyebilirsin?
Ya Önder Apo'yu okumalıyız, okutmalıyız. Yani manifestoyu da okumalıyız, okutmalıyız, savunmaları da okumalıyız, okutmalıyız. Ama bu okumalar yani nitelik olarak kendimizi değiştirmeye, kendimizi dönüştürme temelinde okumalıyız. Manifestoya da, Önder Apo'nun paradigmasına da çok yoğun bir ilgi var. Türkiye Sosyalist Hareketi'nden de yoğun bir ilgi var. Dünya gençliğinden de çok yoğun bir ilgi var. Özellikle aydınlardan çok yoğun bir ilgi var. Zizek, Badiou, Hart gibi ünlü isimler de selamlamıştı çağrıyı. Manifestoyu da heyecanla bekliyorlar. Yani kim bizi görse aslında manifestoyu soruyor. Ne zaman kamuya yayınlanacak bunu soruyor. Yani aslında bu yeni süreçle birlikte manifesto temelinde Önder Apo esasında eğitimler lazım. Sistemin okulları bizi eğitmiyor aslında. Asimile etmeye yönelik kurgulanmış bir eğitim sistemiyle karşı karşıyayız. Buna da cevap tabii ki Önder Apo esasında onun paradigmasında akademileşme ile gerçekleşebilir. Ancak bu şekilde karşı koyabiliriz. Tabii dilde yetkinleşmeliyiz, dili yetkinleştirmeliyiz, ana dillerimizi öğrenmeliyiz, ana dillerimizi zenginleştirecek, ana dilimizde üretim yaparak, yani üretim yaparak ana dilimizi zenginleştirmeliyiz. Yani bu formatlarda tabii atölyeler, okuma grupları bunlar da olmalı ama ya bunları kendimizi değiştirme, dönüştürme temelinde yaparsak ancak sonuç alabiliriz. Tabii bir de önderlik fikriyatı sadece teorik yönüyle ele alınmamalı. Yoğunlaşmada salt ideolojik olmamalı. Önderlik içinde bulunduğumuz dijital faşizme, neoliberalizme, ahlaki politik sistem ve yani bunu aslında cahiliye döneminde Hz. Muhammed'in bir ahlaki politik sistem geliştirmesine de benzetebiliriz. Aslında Marx'ta eksik olan şey de buydu. Alternatif bir ahlaki politik sistem ölçüler ortaya sunamamasıydı. Bu nedenle demokratik modernite kuramına teoride sıkı sıkıya sarılırken pratikte de önce kendimizden başlayarak örgütlenmeli, değişmeli ve dönüşmeliyiz.